Elini kolunu bağlamış Abdullah Gül'ün. Abdullah Gül ne yapsın?
Başdanışman Ahmet Sever'in yazdığı kitap, Abdullah Gül'ün siyasete dönme operasyonu. Gazeteci Arslan Bulut, Sever'in kitabını bu sözlerle değerlendirdi. Bulut, Gül'ün hem Erdoğan hem de Davutoğlu'na karşı mücadele ettiğini vurguladı.
Ahmet Davutoğlu'nu biraz kendisine ihanet etmiş gibi görüyor. Tayyip Erdoğan zaten onun önünü kesmiş. Yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmaması için bütün tedbirleri almış. Adamın görev süresi sona ermeden 2 gün önce parti kongresini toplayıp Ahmet Davutoğlu'nu alelacele başbakan yaparak tıkamış yolu. Bir de yetmemiş, üstüne üstlük bir de yasa çıkarmış. Yeniden aday olamaz diye. Yani işte eski Cumhurbaşkanı bu şartlarda yeniden aday olamaz diye. Yani elini kolunu bağlamış Abdullah Gül'ün. Abdullah Gül ne yapsın? Tabii ki operasyon yapacak. Bir operasyonu da Hürriyet Gazetesi'nde kullanacak.
Bulut, Erdoğan'la Gül'ün özelliklerini kıyasladı.
Aslında Tayyip Erdoğan'dan çok daha tehlikeli bir, Türkiye için çok daha tehlikeli bir siyasi figür. Niye tehlikeli? Çünkü Tayyip Erdoğan niyetini ortaya koyuyor.
Daha dobra diyorsunuz.
Dobra yani ortaya koyuyor. Açıkça yapacağını da söylüyor. Yani saklamıyor. Şunu yapacağız diyor. Belki bazen işte seçim süreci geldiği zaman milliyetçi kesiliyor. Seçim süreci geçtikten sonra da milliyetçiliği bir kenara bırakıyor. Milliyetçiliği ayaklarının altına alıyor. Böyle çelişkili işler yapıyor ama yine de aklındakini, o an için aklındakini dışarı vuruyor. Ve ne yapacağını az çok kestirebiliyorsunuz. Ama Abdullah Gül'ün ne yapacağı hiç belli değil. Abi o İngiliz politikası takip ediyor.
Gazeteci Arslan Bulut, Abdullah Gül'ün İngiltere'de eğitim aldığını, ABD ile de 2 sayfa 9 maddelik gizli hizmet sözleşmesi imzaladığını hatırlattı.
Exeter'de yetişti, Amerika seçti. Amerika'da da bir kurs aldı ayrıca. İşte Amerika'da da eğitim gördü filan, Amerika işte bir burs aldı filan diye yazıp çiziyorduk. Sonra Amerikan Dışişleri Bakanlığı internet sitesinde çıkmıştı bunlar. İşte bizim yetiştirdiğimiz devlet adamları diye orada Abdullah Gül'ün de ismi var.
Olası koalisyon planlarını da değerlendiren Bulut, AKP'den ayrılacak isimlerle birlikte Gül, CHP-MHP koalisyonu kurulabileceğini söyledi.
60-70 kişi koparılırsa AKP'den, bu da CHP, MHP'ye katılırsa 276'yı geçiyorlar. Dolayısıyla istikrarlı bir hükümet kurulabilir rahatlıkla burada. Yani burada Kemal Kılıçdaroğlu veya Devlet Bahçeli değil de mesela Abdullah Gül de başbakan olabilir. Yahut da Ekmeleddin İhsanoğlu da başbakan olabilir.